Horlama hastalığına geçelim. Bu da önemli bir rahatsızlık.
Evet.
Kadınlarda ya da erkeklerde bunun bitkisel çözüm yollarıyla tedavisi mümkün müdür?
Evet, horlamada bayağı yaş ilerledikçe neredeyse %50'lere varıyor. Yani düşünün ki her iki aileden biri, iki kişiden biri veya ailede en azından iki kişiden biri horluyor. Bu horlamalar öyle oluyor ki bazen yandaki komşular bile rahatsız oluyor. Bir de toplu yatılan yerleri düşünün. Öğrenci hayımlarını, öğrenci yurtlarını veyahut da askeri garnizon şeyleri. Mesela biz askerlik yaparken <laughs> 40 kişi kalıyordu bir yerde. Biri horladı mı tamam. <laughs> Kimse uyuyamıyordu. <laughs> Bir kişi horluyor derin derin. Onu uyutmuyorduk. Önce biz yatalım uyuyalım sonra sen yatarsın diye. Adamcağız o uyudu mu önce tamam kimse uyuyamıyordu. 40 kişi ayaktaydık. Çok o acayip horluyor. Şimdi neden insanlar horlar? Dilcik uzar ve sarkarsa nefes borusu hafif burada gırtlağı nefes alışverişini engeller. Veyahut da kişide alerji varsa dili şişer. Dili şişerse boğazı daralır. Veyahut da boğazdaki lenf bezleri, burada birçok lenf bezi var. Bu lenf bezleri herhangi bir nedenle, yani basit sebeplerden de olabilir, şişerse, iltihaplanırsa boğazda daralma olur. Veyahut da geniz eti. Geniz eti büyürse orta kulaktan boğaza açılan östaki borusu burnun arka tarafında almış olduğumuz nefes geniz etinin olduğu yerden nereye gidiyor? Akciğerlere. Şimdi burada geniz eti büyürse nefes alamıyorsunuz. Burundan nefes alamazsınız. Ağızdan nefes almak zorundasınız. Çünkü geniz eti büyüdüğü zaman burayı tıkar. Ve kişi burundan nefes alamayacağı için ağzıyla nefes alıyor. Bir de burada daralma olduğu için ne oluyor? Ses telleri zorla nefes veriyor. Bir hırıltı başlıyor, horlama başlıyor. Evet. Çok kötü bir rahatsızlık. Neredeyse birçok aile horlamadan dolayı boşanma aşamasına geliyor. Yani benim hanım da horluyor. Horlamam ben diyor. Horluyorsun diyor, horlamam diyor. Ben ne yaptım? Hemen bunu videoya çektim. Bak dedim horluyorsun. Aa gerçekten horluyormuşum. E ne olacak? Dedim ya tedavi olacaksın ya ayrı odalarda yatacağız. Ben nasıl yatayım böyle? Uyuyamıyorum. Uyansam bir daha uyuyamıyorum. Ayrı odalarda. Aynı odada yatamayız dedim. <laughs> O da haklısın dedim. Şimdi Bu ıtır ne işe yarar? Itırın bilinen 1050 türü var. Geranium de denir. Buna zardunya çeşidi de denir. Zardunya. Yani süs bitkisi olarak yetiştirilen zardunya. Bunun birleşimindeki etken madde sinüzit, faranjit, geniz eti iltihaplanması ve büyümesi, horlamaya karşı dünyada en etkili bitkidir. Bununla ilgili yüzlerce klinik araştırması yapılmış, etkisi ispat edilmiş. 100 yıl önce vereme karşı etkili olduğu belgelenmiş. İşte Güney Afrika'da burada altın madenleri ve elmas madenlerinin keşfedildikten sonra Avrupa'dan, Amerika'dan, Asya'dan binlerce insan altın ve maden için Güney Afrika'ya hücum ediyor. Madenlerde çalışıp zengin olmak için. Ve tabii binlerce insan bir arada ve hijyen yok. Ne oldu? Binlerce insan aynı anda verem ve ağır hastalıklar. Verem olanları buranın yerli kabilesi Zulu kabilesinin ıtırdan özel bir çay yapıyorlar. Itır kökünden ve hastaları tedavi ediyorlar. Buna Zulu dilinde Umkaloabo denir. Türkçe karşılığı iksir. Yani her derde deva. İksir. Gökçek iksir gibi. Güney Afrikalıların da bir Umkaloabosu var. Biz bunu geliştirdik. Çok güzel bir formül elde ettik. Itır Forte. Birleşimde ıtır kökünün ekstresi, ekinezya ekstresi, kekik ekstresi, çuha kökü ekstresi gibi 19 bitkinin ekstresinden oluşan çok özel bir formülümüz var. Kişi kullandığı zaman horlama problemi kalkar. Şimdi bir beyefendi polen alerjisi var, besin alerjisi var, kolesterol, tansiyon, ilkbahardan sonbahara kadar dışarı çıkamıyor. Çıksa gözleri yaşarıyor, burnu akıyor, sürekli bir akıntı. İlaç kullanmasa perişan oluyor. Kortizon kullana kullana şişmiş böyle. Tedavi ederiz inşallah dedim. Biz ona ama horlama ile ilgili hiçbir şey vermedik. Alerjiyle ilgili. İksir, aloe vera jel, laden gülü, kortisep kullandı kullandı. Ben aradı dedik ya. Horlamaya karşı da iyi mi bu? Bilmiyorum dedim. Yani horlama ile ilgili bir şey görmedik. Itır olsa tamam. Itır yok.
Dedi ki vallahi benim horlamam da vardı. Hatta uyku apnesi de geçti. Hiçbir şeyim kalmadı. Uyku apnesi de yani kişinin uyku sırasında, uyuma sırasında ne yapıyor? Nefesi kesiliyor. 10 saniyeden fazla sürerse tehlikeli. Yani sürekli bu uyku apnesi olursa, benim tanıdığım bir ailenin çocuğu uyku apnesi nedeniyle ailesi fark edememiş çocuğun uyku apnesi olduğunu. 5-6 yaşlarındaydı. Öldü, Allah rahmet eylesin.
Yani evet, çocuklarda bu fark edilmeyebilir ama yetişkinler bunu nasıl fark edecekler kendilerinde uyku esnasında ya da uyanarak mı?
Eşi fark eder, yanında yatan kişi fark eder zaten. Bakar ki aa, ölü gibi yatıyor, nefes almıyor. <laughs> Hemen fark eder. Eşi veya yana yakını uyku apnesi olduğunu tanır. Nefes duruyorsa belli bir süre 10 saniye geçerse tehlikeli olmaya başlar. Çünkü uzun süre belli bir süre alamazsa, yani nefes alamazsa beyne oksijen gitmez. O da tehlikeli. Itır kullandığı zaman Itır Forte, uyku apnesi, horlama gibi problemler ortadan kalkar.
Evet,